Korkunç Ayı Freddy. Köyde yaşayan ve adı Freddy olan huysuz bir çiftçi köyde iki aşıktan nefret ediyormuş. Çünkü sevgi, mutluluk onun için iğrenç bir şeymiş. Ve bu iki aşığı ayırmak için korkunç cehennem ruhu ile anlaşma yapmış. Ve bu iki aşığı ayırmış. Ama çiftçi çok kötü bir şey yaptığının farkında değilmiş. Çünkü cehennem ruhu çok kötü olduğu için Freddy'yi korkunç bir ayıya ve iki aşığı da taşa çevirmiş. Ve korkunç ayı Freddy'yi yer altına, iki aşığı da gökyüzü kalesine hapsetmiş. İki aşığın kalesinde sonsuz hazine varmış. Ama kapıyı açmanın tek yolu taşlaşmış aşıkları normale döndürmekmiş. Fakir ve Enes bu sonsuz hazineyi bulup aşıkları tekrardan normale döndürebilecek mi? Döndürür diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Şimdiden iyi seyirler. Enes Enes bak karşıda görüyorsun değil mi? Örümcek ailesi bugün gördüğünüz gibi bir tane gölde deniz kızı bulduk. Ve sanırım bu deniz kızı efsaneye göre bir hazinenin üstünde olurmuş genelde. Şimdi biz de uzaktan bir bakacağız nasıl bir şey bu. Bakar mısınız? Ha? Aa, bu canavar olmuş bu deniz kızı. Durun hemen geri dönelim. Ne yapacağım ben çok iyi biliyorum. Çünkü ona yaklaştığımız zaman bizi sesiyle etkileyip örümcek ailesi büyüleyecek. Yaklaşmadan öldürmemiz gerekiyor. Ve ben de bunun için çok güzel bir şey buldum. Bakın süper bir silah. Şimdi burada mermilerini doldurmamız gerekiyor. Şöyle doldurduk. Arkadaşlar ben mermilerini doldururken siz de şu an video like atmayı, ailemize katılmayı unutmayın. Ve buradaki deniz kızını öldürüp hazinesini alalım diyenler şu an beğen tuşuna bassın bakalım ve yorumlara al yazsın. Çünkü çok büyük hazine sakladıkları söyleniyor arkadaşlar. Şimdi bunu bastım. Ve hop şöyle vurdum bakalım. Gördüğünüz gibi nasıl süper silah değil mi? Hop şunu da öldürelim. Şimdi hadi bakalım. Şimdi gidelim. Enes gel buraya.
Kardeşim sen sür.
Tamam hemen sürüyorum. Akşam da olmaya başladı. Acaba nasıl bir hazine olacak? Çünkü bayağı paramız eksildi örümcek ailesi. Şöyle gidelim mi? Hani burada bir şey yok. Aa Enes bu ne be? Burada bir tuşlar var yukarıyı gösteren.
Hani bir bakayım. Aa gerçekten var. Yukarı tuşuna bassak ne olur ki?
Of vallahi göremiyorum ki. Karanlık, akşam da oldu.
Bas gitsin kardeşim.
Basalım örümcek ailesi, ne diyorsunuz, yorumlara yazın bakalım. Bas diyenler şu an arkadaşlar ne yapacağını çok iyi biliyor. Çünkü öyle daha kolay anlaşabiliyoruz dostlarım. O yüzden diyorum beğen tuşuna basabilirsiniz. Ne yapalım? Tam o zaman bastım. Ha? Nereye gidiyor? Ha? Enes bu ne?
Ha kardeşim ne oluyor? Ana bu ne be?
Ne bileyim oğlum, bizi yukarıya götürüyor. Ah! Ne bu? Bu ne?
Kardeşim burası ne böyle?
Ne bileyim oğlum, yeryüzünden ne kadar yukarıdayız. Aha, zombiler beni gördü. Bu ne be?
Tıklayalım mı? Bas oğlum, ne olacak ya?
Basıyorum o zaman arkadaşlar, hadi bakalım, bastım. Ne oluyor be? Ana bu ne be? Burası ne böyle? Allah kaç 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 kaç. Eh, örümcek ailesi. Allah geliyorlar geliyorlar, sanırım yaratık kalesine geldik. Yanlış kale ya. Keşke o kale olsaydı, içinde bir sürü hazine olan kale olsaydı. Öldürdük bunu da. Gelin bakalım buraya. Ne yapıyorsunuz? Sizleri bir öldüreyim. Öl bakalım, öl bakalım. Sen de geliyorsun. Seni de şöyle donduralım. Başka var mı? Etrafı bir kontrol edelim. Aha bir tane daha varmış. Gel bakalım, seni de bir öldüreyim. Hadi bakalım. Ha bir dakika. Hayır hayır hayır. Dediğimiz gibi. Gerçekmiş. Hikayede anlatılan kişiler. Gördüğünüz gibi taşlaşmış haldeler örümcek ailesi. Bu kapının açılması için buradaki taşlaşmış sevgililer normale dönmesi gerekiyor. Bir dakika. Size bu ne? Ne yapıyor bu? Aa, beni uçurabiliyor. Arkadaşlar bakın. Eğer buradaki taşlaşmışları normale çevirirsek bu kalenin içi hazine dolu ve bu hazinenin hepsi bizim olacak. Şöyle hemen Enes.
Kardeşim ne oldu?
Oğlum doğru kaleymiş, doğru kaleymiş. E bu çalışmıyor.
Kardeşim atla gitsin, zaten yer alt tarafımız su.
Aa doğru, inelim o zaman. Atlayalım. Hop şöyle indik. Aha karşıda bir tane kule gördüm. Aşağıya hemen hemen gidelim. Aha büyücü. Oo, siz kimsiniz yabancılar? Ee, biz maceracılarız ve e, bu tepedeki kalenin iki aşık kalesi olduğunu öğrendik ve bu yakınlarda bir yerlerde de yeraltı kalesi olduğunu biliyoruz. Lütfen bize söyler misin? Demek ki buldunuz. Peki o zaman benim görevim de size onun yerini söylemek. Ama karşılığında ne alacağım? Hem, şey bizim yakınlardaki büyücü örümcek ailesi video like atıyor. Oradan güç alıyorsunuz. Siz de böyle yapmak ister misiniz? Hmm, peki. O halde bekliyorum. Ben az bir istemem ama çok isterim. Şu an videoyu like atmayanlar hemen atsın. Yoksa sonsuz hazineye asla ulaşamazsınız. Eh, arkadaşlar hadi bakalım maceraya devam etmemiz gerekiyor. Sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Hadi.
Oo, oy, ne kadar güçlü ailen varmış senin ya. Evet öyledirler. <laughs> Şimdi hadi nerede? Bu kulemin alt tarafında. Aşağı inmen gerekecek. Yeraltı çok uzun bir yer. Orada Freddy'yi bulacaksın. Yüzyıllardır Freddy'ye ulaşabilen olmadı. Bence ölmüş olmalı. He? Ne Fred? Aa, korkunç ayı Freddy değil mi? Evet, dikkat et. Tamam, merak etme. Şöyle inelim aşağıya. Hemen. E peki bana silah vermek istemez misin? Onu yaptım. Aşağıda merdivenin altındaki sandıklara bak. Tamam. Hadi bakalım. Oy, güzel. Güzel, silahımız hiç yoktan iyidir. Şimdi aha. Enes sen şu tabancaları seviyorsun, sen bunu al.
Ver kardeşim.
Hadi bakalım. İniyorum aşağıya. Oo, bindim.
Kardeşim Allah ben sıkıştım.
Enes ya. Allah Allah. Çık şuradan.
Kardeşim ne yapayım ya?
Gel buraya. Allah Allah, yürü.
Kardeşim burası ne böyle?
Ne bileyim. Aa, yeraltı kalesi doğru. Gördüğünüz gibi. Aa, örümcek kalesi ne kadar büyük. Ben buradan nasıl şey yapacağım şimdi? Dur bir. Girelim içeriye doğru. Aa, gidiliyor buraya doğru. Yürü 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 yürü. Hızlıca çıkalım şöyle. Hadi bakalım girelim içeriye. Ha? Burası ne böyle be? Enes?
Kardeşim bunlar canlı mı?
Ee, bilmiyorum. Bence canlı değil ya. Ne kadar garip yaratıklar var bak.
Aa çok değişik. Ay, bizim Freddy nerede?
Bilmiyorum ki, bu mu? Hayır, bu altın olan. Oy, bunlar ne oğlum? Aha, gülüyor. Oy, canavar. Ana, küçük tavşan da var. Oha Enes şunlara bak.
Kardeşim bunlar beni korkutuyor, normal mi?
Çok normal, ben de korkuyorum çünkü. Abi şunlara bir bak. Ne kadar değişik değil. Ah, bu mu? Hayır ya, bu da değil. Allah Allah.
Kardeşim şurada bir oda daha var, oraya girelim istersen.
Ay ben korkuyorum oğlum, gitmesek mi be?
Gidelim, ne olacak be?
Gel hadi, hadi girelim o zaman. Ay, bu ne ya? Enes gel bakalım şuradan. Gidelim. Allah Allah. Bu ne? Şöyle.
Hoş geldiniz. Yüz yıl sonra ilk defa sizi gördüm. Gel buraya bir sarılayım sana.
Ne diyorsun be sen? Geri git. Geri git. Vallahi seni böyle öldürürüm ha. Geri git, vallahi yakarım seni ha. Öl bakalım. Ha işte böyle yanarsın. Yan bakalım, yan bakalım. Hop şöyle yakalım. İşte bu. Öl bakalım. Hatta bir de üstüne dondurayım seni.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ha?
Ne yaptığımı sanıyorum. Öl bakalım. Hop. Oho. Tek attım.
Kardeşim bir dakika, eğer öldürdüysen hadi bir an önce kaleye gitmemiz gerekiyor. Üstünden bir şey düşmedi mi?
E, bilmiyorum ki. Aa bak gel, burada bir tane iksir düşmüş.
Kardeşim ha, al bakalım ne yazıyor üstünde?
Yenilenme yazıyor. Aa bir dakika, onları tekrardan yenilendirebiliriz.
Yürü kardeşim yürü yürü. Sonsuz zenginlik hazinesi bizim oldu.
Evet evet, çok iyi Enes, çok iyi.
Acil gel oğlum buraya.
Ha, ne oldu be?
Kardeşim buradaki yaratıklar... Aa, ne oluyor be?
Ah, ne oluyor oğlum? Hakikaten geri gidin. Geri git. Allah, bu ne? Benim çalışmıyor silahlarım. Ah, silahlarım mermileri gitmiş. Geri gidin. Ah, dondurdum dondurdum. Ah, dondurma silahım yanımda. Öyle bakalım, öyle bakalım. Oğlum bunlar nasıl canlanmış geliyor? Allah'ım.
Yanlış görmüyorumdur umarım.
Hayır hayır, yanlış görmüyorsun. Oğlum burada tıkılı kaldık biz.
Kardeşim kendimizi çıkaramayız da burası çok fena suyla kaplı. Allah'ım burada mı kaldık sonsuza kadar şimdi?
Hiç bilmiyorum. Aha, bir dakika. Enes bu ne? Yenilenme. Buradaki ölmüş ayıyı canlandırmak için olabilir mi?
Bilmiyorum kardeşim. Oğlum eğer yanlışsa e, aşıkları canlandıramayacağız.
Ya oğlum ama buradan çıkamadıktan sonra onları canlandıramayacağız ki. Denemekten başka çaremiz yok çünkü burada görüyorsun.
Ha, anladım peki o halde. At bakalım.
Attım. Hmm, şimdi gel bakalım. Aha, aha canlandı Enes, canlandı. Aha, bu ne? Enes içinden kart çıktı. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, açtım. Oh, sonunda çıktık, çık. Ha, çıkamadık.
Fakir. Gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet, bir kasa daha var, bir kart daha. Bir dakika, bu çalışıyor mu? Hayır, bu olmuyor. Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum, şu altın ayıya sorsak mı ki?
Oğlum, aa, Enes? Karşıda benim gördüğümü sen de görüyor musun? Ay, çok korkunç.
Gelin buraya, babamı çok seviyorsunuz değil mi? Gelin gelin buraya, babamı çok seviyorsunuz demek ki.
Evet, çok seviyoruz, çok seviyoruz. Geri git, geri git. Allah'ım, al bakalım, şöyle vururum seni ha. İşte böyle kalırsın.
<laughs> Babama ulaşamayacaksınız. <laughs>
Enes, şunları yeme zamanı geldi. Şöyle bir içelim. İçilmedi mi be? Oh, yedim. <gasps> Bu ne be? Oy, kendimizi ne kadar... Ah, dur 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 dur.
Babacığıma ziyarete gidiyorsunuz. Gelin size bir sarılayım. Kardeşim geliyor geliyor, kaç kaç.
Bekle bekle. Ge- geri git. Geri git. Vallahi döverim ha. Hadi gidelim Enes. Yürü yürü. Babası bu tarafta. Ha? Sen nesin böyle be?
Gelin buraya bakalım. Freddy'ye gideceksiniz ha? Gel.
Hayır hayır. Geri git. Geri git. Allah, şöyle vuralım. Enes yürü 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 yürü. Bu eldiveni de iyi ki almışız ha. Şöyle gidelim. Hemen. Aa, buradakiler ne? Aa, öl bakalım sen de. Aha, aha, sen nesin böyle?
Gidemezsiniz bir yere, gelin buraya.
Nasıl gidemeyiz be? Öl bakalım sen de. Şöyle hop vurduk. Enes gel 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 gel. Sanırım Freddy'nin olduğu yer burası. Hadi gidelim şöyle. Doğru yer sanırım. Freddy bir zamanlar çiftçiydi. Enes giriyoruz içeriye. Aha.
Aa, heykeline bakın. Tabi bu kadar tatlı değildi. Normalde ilk gördüğümüz kitaplıktaki korkunç haliyleydi. Şimdi ise görüyorsunuz arkadaşlar ne hale gelmiş. Aa, kemiklerine bakın. Aa, şifresi de var. Bu ne be?
Hey, gelin buraya.
Ha? Enes gel buraya, gel gel.
Sevgili babamın hazinesine ulaşmak istiyorsunuz ha?
Evet evet.
O zaman o sandığı açmak için size şifreyi söylemem gerekiyor.
E o zaman söyle de hadi açalım. Görüyorsun şu an şifreli.
Önce bilmecemi öğrenmeniz gerekiyor. <laughs>
Ne? Nasıl ya?
Evet, çok fazla bilmece çalıştım.
Nasıl ya? Söyle bakalım bilmecen. E, örümcek ailesiyle birlikte çözeriz değil mi? Arkadaşlar hemen tam ekrandan çıkın ve yorumlara yazın bakalım neymiş biliyorsunuz eğer bilmecenin cevabını. Söyle bakalım bilmeceyi.
Bilmecem şöyle. Pazardan aldım bir tane. Eve geldim bin tane.
He? Şey, Enes neydi bu?
Şimdi son cevabınız kaldı.
<laughs> Sen neye dönüştün böyle be? Allah'ım.
Eğer son doğru cevabı söyleyemezseniz ikinizi de yok edeceğim. Öleceksiniz.
Ay, örümcek ailesi yorumlara yazın, yorumlara yazın. Birkaçınız demiş ki ee, nar, nar değil mi? Nar diyen, nar de diyenler beğen tuşuna bassın arkadaşlar. Eğer siz de bilmeceyi bilmiyorsanız ailenizden birisine sorabilirsiniz. <gasps> Hareket mi etti? Ha? Enes bu da canlanıyor. Bir an önce canlanmadan hazinesini alıp gitmemiz gerekiyor. Nar diyorum o halde arkadaşlar. Tamam. Nar de diyenler beğen tuşuna bastı zaten. Şimdi gidiyorum. Ee, örümcek ailesine de güvenerek diyorum ki cevabım nar.
He, nasıl?
Hayır. Bu cevabı kimse bilemezdi. Siz nasıl bildiniz? Şifre bir, iki, üç, dört.
Nereye gittim be? Allah, neyse dur bakalım. bir, iki, üç, dört. Aha, çıkış kartımızı aldık. Enes yürü, bir an önce buradan gidelim oğlum. Ben...
Kardeşim aç şu kapıyı.
Tamam hemen açıyorum. Kart. Girdirdim. Aha, açılıyor. Açıldı be, sonunda be, sonunda ya. Hadi bir an önce gidelim şöyle yukarıya doğru. Hadi bakalım yukarıya doğru gidiyoruz hızlıca. Hadi hop çıktık. Şimdi şuradan buna bastım. Evet, gördüğünüz gibi taşlaşmış aşıkları. Şimdi at. Ah, gerçekten normale döndünüz.
Bizi kurtardığın için çok teşekkür ederiz.
Normale döndünüz. Bir dakika bakalım kapı açılacak mı? Aa, Bir dakika, bir dakika, şunu bir... Oy! Örümcek ailesi, şunlara bakın. Zümrütler burada. Altınlar burada. Normal dolar paralar da burada. Üst kat ne? Aa, garip garip, şunlara bakın. <gasps> Aşağıya siz de biz bu paraları nasıl götüreceğimizi düşünürken e, ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın örümcek ailesi. Hadi bakalım şimdi hızlıca gidelim.